Dünyanın en hızlı, en pahalı ve en ikonik süper arabalarını karşılaştırsak hangisi zirvede olurdu? Lamborghini, agresif tasarımı ve adrenalin dolu motor sesiyle hız tutkunlarının kalbini çalıyor. Bugatti ise teknoloji ve mühendisliği bir araya getirerek dört yüz kilometre bölü saniyenin üzerine çıkan hızlarıyla rakip tanımıyor. Ferrari ise sadece bir otomobil değil, bir efsane, Formula bir ruhunu yollara taşıyan kusursuz bir sanat eseri. Peki senin için hangisi gerçek bir hayal arabası? Lamborghini mi, Bugatti mi, yoksa Ferrari mi? Düşünsene, sabah uyandın ve kapının önünde üç arabadan biri seni bekliyor. Bir tarafta Lamborghini'nin asi ruhu, diğer tarafta Bugatti'nin akıl almaz hızı ve Ferrari'nin efsanevi ihtişamı. Ama yalnızca birini seçebilirsin. Senin kalbini hangisi çalardı? Yorumlara yaz, bakalım izleyenler hangi markayı hayallerinin arabası ilan edecek.